Hanım Usta'nın mutfağına hoş geldiniz. Gaziantep'ten güzel bir günümüz var yine. Tek değilim, yine bana diş ses eşlik ediyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hanım ustacığım. Nasılsın? İyi misin?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Seni gördüm bir kere daha çok mutlu oldum. Sofrayı gördüm daha da bir mutlu oldum. Bugün bize neler yapıyorsun hanım ustacığım?
Evet. Canımsın geldim geleli durmadan diyorsun ki sizin bu meşhur nohut dürümü, sizin bu meşhur nohut dürümü. Ben
Yani ama öyle gerçekten hanım usta. Geldiğimden beri nohut dürümünü yemeden gitme, yemeden gitme dedim. Bunun en iyisini bana kim yapar? Yapka yapka hanım usta yapar dedim. Soluğu sende aldım.
iyi yaptın.
Nedir bu nohut dürümü hanım ustacığım ya?
Ha, bizde bizim Gaziantep'te dürüm sektörü biraz hareketli. Yani nohut dürümü dediğin zaman da çok daha farklı bir yer edinmiş. Herkes en azından yediğini biliyorum gibisine düşünüyor ve nohut dürümü yiyor.
Anladım. Yani çünkü başka hiçbir yerde böyle bir hani ne zaman nohut dürümü dense şöyle düşünülüyor. İşte nohutun dürümde ne işi var gibi düşünülüyor.
Evet.
Bugün sen bizlere nohut dürümünün nasıl yapıldığını tek tek aşamalı aşamalı göstereceksin, değil mi?
Ben diyorum ki ne? Gaziantep'in fast food'u nohut dürümü.
Oo hanım usta ya nokta atışı yaptın.
Evet. Evet.
Vallahi çok heyecanlıyım. Daha da fazla uzatmadan hemen senin malzemelerini alıyorum.
Evet. Öncelikle nohut geceden ıslatılacak ve iki üç su yıkanarak iyice şişmesi sağlanacak.
Anladım. Hemen soruyorum hanım ustacığım. Ne kadar eee, nohut dürümüne kaç kişilik düşünelim?
Mesela bu dört tane dürüm olur.
Hı hı.
iki su bardağı.
İki su bardağı nohutumuz dört kişiye haydi haydi yeter diyorsun yani.
Geceden, evet. Yeter, evet.
Geceden ıslatıyoruz, bu çok önemli.
Evet.
Tamamdır. Diğer malzemelerimize geçelim.
Olmazsa olmazı soğan piyazısı.
Soğan piyazı.
Maydanozu, soğanı, al biberi, üstünü domates söğüşü.
Yani diyorsun ki bir nohut dürümünün sevdalısı soğan piyazıdır diyorsun.
Evet.
Tamam, muhteşemsin.
Ben kemik kullanmıyorum. İçine et suyu hazırlıyorum.
Et suyu muhteşem.
Et suyuyla pişiriyorum. Suyu, üstünün al biberi, kırm-, toz biberi kırmızı, tuzu ve üzerine garnitür olarak patates kızartması.
Hı hı. Oh, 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 oh. Tuzu muhteşem. Yani et suyuyla mı biz bunu pişireceğiz hanım ustacığım?
Ben hep et suyunu tercih ediyorum.
Hmm, hem lezzetli hem de aşırı sağlıklı bir tarif bizi bekliyor desene.
Hem lezzetli.
O zaman hemen yapım aşamasına geçelim mi?
Tabii yıkayıp süzgeçte de tekrar iyice yıkadım nohutlarımı. Tencereme alıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar gördüğünüz gibi Yani kendinize göre tuzlu az seviyorsanız az tuz, fazla seviyorsanız azıcık artırabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Tuzunu da üstüne atıyorum.
Hı hı.
Önce normal suyu koyarak
Evet.
kaynatıp yüzünün köpüğünü alıyorum.
Hı hı.
Ondan sonra da et suyunu ilave ediyorum.
Et suyunu ilave edeceğiz. Yani önce nohutlarımızı güzelce böyle bir yıkadık.
Evet.
Ardından hemen düdüklü tenceremize aldık. Ne kadar bekleyecek Hanım Usta?
Evet.
Köpüğü ne kadara çıkar?
Hemen bir beş altı dakikaya çıkar.
beş altı dakikaya çıkar.
Çünkü evet.
Tamam. Şöyle hemen gösterelim.
Soğuk su ilave ettiğimi unutmayın.
Tamam. Ne kadar su ilave ediyoruz hanım ustacığım?
bir litre kadar üstüne su ilave ediyorum. Artı
Yani iki bardak nohutumuza yaklaşık bir litre kadar suyu önden bir güzel bir kaynatıyoruz diyelim.
bir litre su
<laughs> Kaynara çıkana kadar.
kaynara çıkana kadar diyelim. Evet.
<laughs> Tamam.
<laughs> Sonra kefini alacağız.
Tamam. Kefi nedir hanım ustacığım? Bir kere daha hatırlatalım mı bilmeyenlere?
Kef yüzüne gelen köpüğü.
Yüzüne. Neden alıyoruz peki yüzüne gelen köpüğünü?
Gazı kalmasın diye içinde.
Anladım. Yani baklagilimiz birazcık daha rahat sindirilebilsin diye yüzündeki köpüğünü Gaziantep'lilerin deyimiyle kefini alacağız efendim.
Evet. Kefini al.
Evet, pişmesini bekliyoruz.
Tamam.
Hanım ustacığım hemen hemen beş dakika oldu. Ne durumdayız?
Gördüğünüz gibi nohudumuzun kefi geldi.
Hı hı.
Yüzünden temizledim.
Anladım.
Üstüne bir su bardağı et suyumuzu ilave ediyoruz.
Evet.
Ve altını kapatıyoruz. Ağzını kapatıp
Anladım. Hı hı.
kaynardan sonra da
Yani kefini aldın, et suyunu ekledin.
evet.
Şimdi ne kadar pişireceğim?
En az yirmi beş dakika. Bakın geceden ısladığımız için, yoksa bu pişme süresi daha uzun olur.
Hı hı.
Ama geceden nohudumuzu ıslattığımız, yani mayalandırdığımız için pişmesi daha kolay olur.
Hı hı.
Onun için de kısa sürede pişer.
Daha kolay. Hmm. yirmi beş dakikada bunlar böyle yumuş yumuş bir nohut olacak diyorsun.
Evet.
Tamamdır. O zaman seninle bir sonraki aşamada görüşürüz hanım ustacığım.
Görüşürüz.
Hanım ustacığım şu an nohutlarımız pişiyor. Bir yirmi beş dakikaya kadar hazır dedin.
Evet.
Şimdi sen ne alemdesin?
Şimdi soğan piyazımı yapmaya geçiyorum.
Hı hı.
Öncelikle
Bu yemeğin altın kuralı diyorsun.
evet.
Ve maydanozumuz.
Piyazı dilediğimiz kadar yapabiliyor muyuz?
Vallahi tüketmenize bağlı, ne kadar kullanacaksanız.
Yani dört kişiye bir oran verecek misin bize?
Bir bağ maydanoz yeter. Bir orta boy soğan yeter.
Hı hı.
Ve ben her zaman için doğradığım piyazımı sirkeli suda bir beş on dakika bekletirim. Bunu özellikle söylüyorum. Her zaman da söylerim.
Anlaşıldı Hanım ustacığım.
Doğradıktan sonra
Hı hı.
yıkama haznesine alıyoruz. İyice bekletiyoruz. Sirkeli suyumuzda, ondan sonra he, al biberimizi de doğruyoruz ki içine renk katsın.
Yani çok kolay dört e, malzemeyle güzel bir piyaz hazırlıyorum.
Evet.
Bir yandan da düdüklümüz çalışıyor.
<laughs> Evet, sesi geliyor.
<laughs>
Evet.
Ben bir şey daha duydum Hanım ustacığım. Burada nohut dürümü kahvaltıda yenirmiş, doğru mu?
Evet, doğrudur. Kahvaltılarda da yenir. Özellikle tırnaklı ekmek yapan taş, taş fırınlarımızda nohut da satılır sabahları. Bu Nizip ilçemizden gelen bir alışkanlıktır. Önceleri oralar orada çok yapılırmış. Sonra bu Antep'e de taşındı bu kültür.
Sonra Antep'e taşındı.
Evet.
Nizip Gaziantep'in ilçesi mi oluyor?
Evet.
Anlaşıldı. Tamam o zaman hem akşam yemeklerimiz hem kahvaltılarımız bizim böyle lezzet şölenine dönüşür diyorsun.
Evet. Öyle. Doğradığımız piyazlarımızı
Hı hı.
kasemize alıyoruz. Bu benim kendi kuralım. Mutlaka sirkeli suda bekletmeliyim her şeyi.
Hı hı. Hı hı.
Evet.
Bir diğer olmaz malzememiz de domates demiştin Hanım ustacığım.
Evet, domates, üzerine domates söğüş hazırlıyorum.
Onu da bir nasıl doğradığını şöyle bir izleyenler görsün.
Soğan piyazımız doğrandı. Sirkeli suya kondu, bekliyor. Domateslerimiz söğüş yapıldı.
Hı hı.
Üstünün patatesi kızarıyor.
Evet, bir yandan da onu kızartmaya koydu Hanım Usta.
Bir yan. Evet, bir yandan da patatesimiz kızarıyor.
Bir yandan da nohutumuz pişmeye devam ediyor.
Nohudumuz pişiyor.
Süper.
Evet.
Bakalım sonucu çok merak ediyorum Hanım Usta.
Ee, göreceğiz hep birlikte.
Senin ne yaptığın kötü olmuş ki bakalım. Çok heyecanlı.
Hanım ustacığım bir yarım saat kadar oldu. Şimdi ne alemdeyiz?
Gördüğünüz gibi düdüklü tenceremizin altını kapattık ve gazı çıkana kadar bekliyoruz.
Hı hı.
Aman ha, buna dikkat edin.
Tamam.
Biz geceden ısladığımız için nohudumuzu yarım saatlik pişme süresi yeterli geldi.
Hı hı. Tamam.
Eğer geceden ıslamadıysanız nohudu bu kadar kısa sürede pişmez. Biraz daha uzun olması gerekiyor.
Biraz daha olsun. Bir saati bulur mu dersin?
Evet. Bulur. Bir saati bulur eğer ki ısla, geceden ıslat.
Tamam. Sen geceden ıslattığın için yarım saat oradan bir kazandım diyorsun.
Evet, ben geceden ıslattığım için. Evet. Ha şimdi pişen nohudumuzun kapağını açıyoruz.
Tamam. Hı hı. Güzel et suyuyla pişen o nohutlarımızı.
Gördüğünüz gibi et suyuna pişen nohudumuzun.
Hı. Lokum gibi olmuş. Vallahi şimdiden.
Evet. Gördüğünüz gibi
Oo.
böyle.
Gerçekten çok güzel pişmiş hanım ustacığım.
Evet. Siz baka durun.
Tamam. Ben birazcık daha şöyle bir alayım. Şimdilik bu şekilde. Birazdan muhteşem bir lezzete dönüşecekler. Evet, ocağımıza şimdi bir yeni bir tava geldi. Bu ne demek oluyor?
Nohudumuzu acılayacağız.
Oo.
Yarısını acılı, yarısını da sade nohut olarak koyacağız.
Oh, oh. Yani normalde hanım ustacığım bu sade yeniyor ama
Evet, ama biz acılı da sevdiğimiz için acılıyoruz da.
acılıyorum. Sen hem acı severlere hem acıyı yiyemeyenlere güzel iki opsiyon sunmuş oluyorsun.
Hem de sevmeyen. Evet, tavamıza
Hanım ustada her şey var.
az yapacağımız için bir kaşıktan iki kaşık kadar yağ alıyoruz.
Hı hı. Bir kaşık kadar yağı aldım.
Üzerine. Benim biberim ev yapımı olduğu için çok güzel renk veriyor.
Hı hı.
Onun için iki kaşık yeterli geliyor.
Oo. İki kaşık bütün rengi verecek diyor.
Şimdi göreceksin.
İki çay kaşığı kadar.
Evet.
Yağımızı hafif önde bir tavada kızdırıyoruz değil mi Hanım Usta?
Evet, iyice yağımızı ısıtıyoruz.
Hı hı.
Birazcık yanması gerekiyor.
Tamam, bekleyelim o zaman.
Gördüğünüz gibi ısınan yağımızın içine biberimizi de attık.
Hı hı.
İyice hafif rengini verdi ve
Oo, sesin güzelliğine gel. Of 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 of. Gerçekten var ya Hanım Usta. Kokusu şu an beni benden aldı. Böyle aldı götürdü beni. Muhteşem.
evet, gördüğünüz gibi acılı nohudumuz da hazır.
Hmm. Ustacığım önden bir ayırdı sade nohut için. Kalan nohutlarımızı da güzelce biberiyle sosladık ve onları da tabağa aldık.
Evet, şimdi tabağımıza alıyoruz.
Ay. Şöyle.
Evet. Masamıza alıyoruz.
Evet, masamızda her şeyimiz hazır.
Tamam.
Hanım ustacığım, her şey muhteşem görünüyor. Hemen şu dürümü bir hazırla ya, bir hazırla, nasıl hazırlanıyor bir görelim ya.
Evet. Önce acılıyla, acılıdan başlıyorum. Gördüğünüz gibi nohudumuzu ek.
Hı hı. Oh.
Bu Antep yöresinde tırnaklı ekmek var.
Hı hı.
Biz onu
Bir önünü de gösterelim Hanım Usta.
tabii buyurun şu şekil.
Oh.
Ama isterseniz alabileceğiniz lavaş ekmeklerde. Çünkü sadece Antep'te yapılmıyor artık, her yerde var. Ve üzerine biraz kızartma ilave ediyoruz.
Oh, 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 oh.
Soğan, piyazımız,
Allah.
domates söğüşümüz
Domatesini de dizdim üstüne. Hmm. Ay, ağzım sulandı Hanım Usta. Evet.
ve üzerine kırmızı biberimiz.
Oh. Acıya acıyla diyorsun hanım ustacığım.
Yok. Acı olmayan biberlerimiz de var. Hepsi acı değil. İsteyen limon sıksın.
Hı hı.
İsteyen ise sumak. Sumak ekelesin.
Sumak da tadını zenginleştirir mi hanım ustacığım?
Evet. Evet, acı sevmeyenler için de yine sade nohutumuz.
Hemen diğer otunu. Oh. Ay.
Bakın gördüğünüz gibi bastığın zaman bu nohutlar ezilecek kadar pişmiştir. Kaşıkla basınca.
Şöyle dürümümüzü yakından alalım da şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Şölen, renk şöleni adeta. Oy. Evet hanım ustacığım diğer dürüme de patatesinden ekliyor. Ve nohutun sevdalısı piyazımız da eklendi.
Buna kırmızı biber atmıyorum.
Hı hı.
Çünkü acı sevmeyenlere yine isteyen sumak.
Oh. Oh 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 oh. Gerçekten muhteşem görünüyor.
Limon da yanında.
Hanım ustacığım, bir de tadım alır mıyız senden?
Tadımına geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Gördüğünüz gibi yapımı çok kolay. Zor bir şeysi yok. Herkes evinde rahatlıkla hazırlayıp akşam yemeğinde yiyebileceği bir yemek.
Hı hı.
Herkese tavsiye ediyorum.
Evet, gerçekten çok kolay bir şekilde yaptın. Nohutu sadece nohut haşladık yani.
Evet.
Bilmiyorum ama görüntü gerçekten bir o kadar lezzetli.
Ve gördüğünüz gibi buradan birazcık alıyorum.
Bir ucundan bir tat bakalım hanım ustacığım. Nasıl olmuş, bir elinin lezzetini bir yorumla bakalım.
Evet.
Nasıl olmuş Hanım ustacığım? <laughs> Seni izlerken içim gitti bir an.
Biz lezzetini bildiğimiz için bize çok güzel.
Hı hı.
Bir de yapın siz yiyin. Siz lezzetini bize yazın.
Tamam.
Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Lütfen kanalıma abone olun. Gaziantep'ten herkese sevgilerle.
Evet Hanım ustacığım, bir kere daha çok teşekkür ediyorum. Ellerine, kollarına, yüreğine, bedenine sağlık. Tadını çok merak ediyorum. Müsaadenle ben de çöküyorum nohut dürümüne. Tekrar teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz.